İzin verirseniz ben biraz dinleneceğim.
Tabii canım. İyi geceler. Adnancığım, hadi sen de.
Ben de birazdan gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yazık. Çok sıkıyor kendini. Kim bilir ne fırtınalar kopuyor içinde. Ya.
Ben Deniz Hanım'a iyi geceler dileyim.
Hilmi denen adam da gerçekten çok seviyesiz bir adammış. Ne var bu kadar uğraşacak bu kadınla?
Hepimizle uğraşıyor. Yarın artık gidip karşı karşıya konuşacağım. Yeter artık. Bu aileyi sahipsiz zannetmesin.
Ay yapma, çekme.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Çıkar şu gözlükleri. Yüzünü göreyim.
Hayır, kendimi rahat hissetmiyorum.
Hep bir şeylerin arkasına saklanıyorsun zaten.
Tamam işte çıkardım.
Bizden başka kimse yok.
Benim inzibatlar burada.
Seni seviyorum. Evet.
Ben sözcüklere inanmıyorum. İlk kez kendimi 18 yaşında hissediyorum. Bu daha önemli benim için. Yepyeni bir duygu.
Seni deli gibi seviyorum Firdevs.
<laughs> Gibisi fazla, delisin sen.
Alo. Niye konuşmuyorsun? Senin yüzünden, Peyker'in yüzünden annenle bir şey yaşamadım ben. Hiçbir şey bildiğin gibi değil.
O sizin için kendini, aşkını feda etti.
Çok arabesk laflar bunlar. Bu rezilliğe aşk demeye de utanmıyorsunuz ya.
Senin için üzülüyorum. Sen anneni hiç tanımadın Bihter. Şimdi de tanıyamadan kaybedeceksin belki de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.